Arkadaşlar, bugün sizlerle 20 rütbe yapıyorum sesini. Sanırım 5. bölümündeyiz. Ben maçta başlayayım dedim. Allah, Primo varmış. El Primo abicim. Sen orada takıl ya, biz sana karışmıyoruz. El Primo. O. K O. Mesela ben karışmam El Primo abimize. Sıçar ağzıma çünkü. Gördüm orada yumruk attığını. Anını bu abi bana sıkmayın yeter. 3 kişi kalsın, hatta 2 kişi kalsın çıkacağım. Fight istiyorsunuz, 3 kişi kaldı, nasıl sıkarım? Çıkarım. İnternet gitme, internet. Lan birbirinizi öldürün. Ben öldüreceğim hadi. Yapacağım bir şey yoktu arkadaşlar. Üçüncü olduk en azından. Bu da bir şey. Yani bu da bir şey. Her sadece kendi başına hata ama hadi inandık. Şu kutuyu alalım da ne olursa olsun. Allah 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 Allah. Onu sık. Abi abi tamam abi. Arkadaşlar ben yine pusacağım. Çünkü yapacağım başka bir şey yok. Bu kupalarda ben biraz oynayamıyorum. Hatta bayağı oynamıyorum. Yani kötü oynuyorum. Sabahları bak size bir taktik vereyim. Sabah kalktığınızda ilk işiniz son 2 dakikayı ne yapın lan? 2 dakika ayılmaya çalışın, ayılamayacaksınız zaten sonra oyuna girin. Yani öyle daha iyi oyun oynarsınız. Bu kesin. Çünkü daha iyi odaklanırsınız. Ben sabah öyle yani neyse ben ne anlatıyorum. İşte arkadaşlar giriyoruz oyuna. <laughs> 5 kişi kaldı. Çıktım ben ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Abla abla. Orada durmasaydım almıştım ya. 2 kupa, o da bir şeydir. Neyse. Yanımda Edgar var. Ananı oğlum bu beni alır ki.
Arkadaşlar ben neyin içine girdim? Ya sıçayım senin kutuna be. Kaç? 5 kupa sıçtık. Kaç kupa kazandık ki baştan beri? Üçüncü olduk 6 kupa, ikinci 8 kupa, 3 kupa kardayız. Oradaki kupalar işte şeyleri fark etmeyin. Ben şuradan çalayım. Ya gelmeyin bana yeter ablacığım. Bana gelmeyin yeter. O bana sıkacak %100, ne diyeyim. Sıkmadı lan. %90 şansla. O tabii 10 şansla kurtuldum. <laughs> Öldü mü lan o adam? Sanırım. Sabaha kadar buradayım. Buradayım. Kimseye sataşmamışım lan. Lan. Yanlışlıkla gösterdim be kendime. Sıçacaksın ağzıma değil mi? Ananı. Ya sataşmayın bana ya. 5 kupa kaybettiğimiz kupayı geri aldık yani. Şu anda 8 kupa kardayız. Ters. Böyle dördüncü olursak, bütün maçlarda dördüncü, beşinci olursam ben bu oyunu geçiririm arkadaşlar. Yani 20 rütbe yaparım. Bu arada arkadaşlar savaş istiyorsanız ben kupalı maçlarda savaş yapmam bu arada. Ben kupa kaybetmeyi göze alamam. Adam Rus sanırım. Ablacığım Rus musun? Abla hadi öldürün. Aa, abla dediğimiz aldı lan birkaç kişi. Bir kişi daha doğrusu. Hadi al oradan iki. Vazgeçtim, alma abla. Sen sat kendini. Öldür. Öldürme, öl işte. Oradan ne yumruğu gördüm ben? Edgar yumruğu gördüm. Ya da lan ölüyormuşum lan. Şimdi fark ettim. Harbiden Edgar yumruğuymuş lan.
Orada ben şöyle bir yere geçeyim de adamlar fark etmesin. Bu maç çünkü ikinci ya da üçüncü olmayı istiyorum. Çok fazla hem de. Aman gözüküyorum. Neye vuruyorsun abla? Abicim sen. Rico bana dalma yeter. 9 yüklü Rico bana gelme Allah'ını seviyorsan. Shelly ile kapış. Bak Shelly sana dik dik yapmış. Yokum. Yokum, buraya sıkma. Harbiden ha, buraya saklanmak iyi bir şeymiş. Neredeyse sıçıyordu ağzıma yani. Ne yapalım? Shelly. Hadi alın şunu. Ha be. O be. Alamam ki zaten. Bir yüklü Rico vs 11 yüklü Rico. 8 kupa çok iyi. 14 kupa son. 20 rütbe geliyor. Saklanacağız mecbur arkadaşlar. F F F F F F F bana saldırma yeter. F diye okunuyor sanırım. Ya şu Edgar'lar piç olmuyor mu? O Edgar'lar. Gelmiyormuş. Oh, rahatladım. Şunu alayım. Hop gideyim. Dur lan ha. Kademe kademe saklanacağız arkadaşlar. İlk bu, sonra şuradaki, bak şuradaki var ya. Nerede? Ha şu. Oradaki en sonda yani bilmiyorum. Bu taktik iyiymiş bu arada. Bu map'te böyle saklanın. Bismillah deyip geçsem mi ki? Ha. Hadi bir kill daha. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkmaya gerek duymayacağım. Sıksam da sıkmasam da ölürüm zaten. Kafamı sıçayım. Kofe yok. Nasıl kofe yok mu? Ananı dedim. Dedim. Ben senin beni öldürmeni istemiyorum abicim. Dördüncü kaç kupa oluyor? 6 kupa mı? 5 kupa. Ne diyebilirim ki daha fazla?
Alalım şuradan. Lan gitsene. Ha. Hop. Bana sataşan yok değil mi? Ne vardı orada? Bulcum. Sataşayım bir bula. Sataşmasa mıydım neydi? Sataşmayayım, sataşmayayım. Hazırlıklı olayım da gelirse sıkarım. Hadi come on. Sıçtır et. Oradan El Primo geliyormuş. El Primo gelme. Gelme, pişman olursun. Sektirmeyeyim mi? Oha. Ben gidiyorum o zaman. Of. Yapmasa mıydım keşke ne? Lan öleceğim. Bu abi beni alabilirsin. Ona hakkım var. Beni alırsın. Hak ediyorsun beni alın. Alır mıyım lan ben bunu? Bunu. Eline sıçayım bunu. Ben gittim. Oha. Hat yaptı bana. Neyse 6 kupa. Son maçımız. Aynen. Her savaşçı. Neyse. Hop şuradan kutumuzu alabilir miyiz? Alabilir miyiz arkadaşlar? Alıyormuşuz. Ne olacak bu gençliğin hali? Ne olacak bu? Neydi lan? Hiçbir zaman efsane bir çıkmadı ya. Aynen çıkmadı. Neydi lan? Unuttum. Ha Leon. Bir kere bile Leon çıkmadı ki. Leon. Tıks kıs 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 kıs. Tıks kıs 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 kıs. Tamam. Uzaklaştırdım. Sen onu al. Aa. Alır mıyız lan? Hadi dostum yaparız. Sıçtın ağzıma uşağım, ne yaptın? Neyse boş verin. 4 kişi kalmış zaten. MSZ.
Ananı korkudan yani arkadaşlar başka. Dördüncü olduk. 5 kupa. 20 rütbe yaptık sonunda. Çıkalım. 32 kupa normal zaten. 1700 mega kutu açıyoruz sizle. Hadi bismillah açıyoruz. Açmazsam Supercell bunu geriye iade edebiliyor muyuz? 80 taş. Neyse açtık artık. Lan bari ekstra vereydin ya. Bir bakalım neye yükselteceğiz. Tamam boşver. Çok mu kısa olacak? 15 dakika yapalım videoyu o zaman. Ne oynayalım? Bir dahaki sezonda ne fullesek? Daryl'ı fullleyelim aynen. O zaman Daryl'la bir savaş topuna girelim. Yani bunda kupa kaybetmiyoruz o yüzden. Hani çok kısa olmasın diye. 12 dakika kısa bence. Ne yapalım? Ana en sevdiğim haritaydı lan. Ben bu harita gitti sanıyordum. Yap hadi şunu ya. Hadi. Helal be koçum. Kanka sen yavaş. Çok oyunun sesini biraz kısayım. Evet. Tekrar oynayayım. Brawl Stars. Yine ortadayım. Yanımda Edgar. Oğlum nane niye alıyorsun? Lan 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 lan. YBC misin nesin? Git lan, ben seni sevmiyorum. Alırım paçanı aşağı. Hadi be. Oğlum sekiyor ya. Çok kötü oluyor. Yenildik biz bu maç. Biraz kötü oynadım. Kanka sen bir yavaşla. Allah. Neyse aldık yine. At at hadi, bekletme. Aha. Mipa. Bekle bekle, ulti kasayım. Ulti kasayım dur. Tamam at at at. Ben attım.
Son of a biscuit eater! Pirate over here.
Hadi kesin lan beni yiyorsa. Kesti lan lan. Lan lan lan. Tamam, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. En az sonuna geldik. Bir dahaki el Daryl'ı 20 rütbe yapacağız. 16 rütbe. Kasmamı isterseniz kasarım yani. Bilmiyorum. 5 tane 20 rütbe. İlk defa bu kadar 20 rütbe görüyorum. Neyse boşverin. <laughs> Ne varmış? Bu da bunu alalım biz. Ve görüşmek üzere bir dahaki video için istediğiniz kadar like atın, abone olmayı unutmayın ve isterseniz de yorum atın.